Товарищи, разрешите выразить благодарность.
Milyarlarca yıllık bir geçmişe sahip gezegenimizin belki de başına gelmiş en kötü durumlarından bir tanesi, düşünen bir canlı olan Homo sapiens türünün, yani zeki insan türünün ortaya çıkmasıdır. İnsanlık ortaya çıktığı günden bu yana yalnızca doğayla mücadele etmekle kalmamış, aynı zamanda birçok türün yeryüzünden silinmesine de neden olmuştur. İnsanoğlu tarih boyunca pek çok nesli yok ederken kendi neslinden olanları da katletmekten çekinmemiştir. On binlerce yıllık bu serüvende insan türü doğa ve diğer türlerle birlikte kendi türüyle de savaşmış, birçok defa toplu katliam ve soykırımlara da neden olmuşlardır. Bazen bir devlet, bazen de bir insan dünyayı kana bulayabilmiştir. İşte 20. yüzyıl insanlık tarihinin belki de Hitler ile birlikte en kanlı diktatörlerinden olan Joseph Stalin de bunlardan biriydi. İkinci Dünya Savaşı'nın kaderini değiştiren, dünyanın yaklaşık yarım yüzyıl boyunca kapitalist ve sosyalist olarak iki kutba bölünmesine neden olan ve sosyalist dünyanın en önemli temsilcisi olan Stalin, aynı zamanda milyonlarca insanın ölümünün de sorumlusuydu. İnsanlık tarihinin gelmiş geçmiş en tartışmalı isimlerinden bir tanesi olan Joseph Stalin kimdir? Rus devrimindeki rolü nelerdir ve nasıl Sovyet Rusya'nın lideri oldu? Nasıl oldu da Rus devriminin lideri olan Lenin'den daha meşhur oldu? Dünya ve Türkiye'de bıraktığı etkileri nelerdir? Gelin hep birlikte bu soruların cevaplarını ararken dünyanın en kanlı yüzyıllarından olan 20. yüzyılı ve bu dönemde meydana gelen olayları inceleyelim. Ancak videoya geçmeden önce daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca video ve kanalımızla ilgili eleştiri, görüş, öneri ve araştırmamızı istediğiniz konuları isterseniz videonun yorum kısmına, dilerseniz de topluluk kısmına yazarak belirtebilirsiniz. İyi seyirler. 20. yüzyıl için dünya tarihinin en karmaşık yüzyıllarından bir tanesi desek herhalde yanılmış olmayız. İki küresel savaşa, imparatorlukların yıkılmasına, kutuplaşan evrene şahit olan bu yüzyıl bir yandan büyük kahramanların ortaya çıkışını bizlere gösterirken diğer yandan ise dünyayı cehenneme çeviren insanları da gösterecektir. İşte 21 Aralık 1879 tarihinde dünyaya gelen Joseph Vissarionovich Dzhugashvili, yani bilinen adıyla Joseph Stalin de dünyayı cehenneme çevirecektir. Günümüz Gürcistan'ın Tiflis yakınlarındaki Gori kasabasında geçimini ayakkabıcılık ile sağlayan Vissarion Dzhugashvili'nin oğlu olarak dünyaya gelen Joseph Stalin ilk öğrenimini doğduğu kasabada bulunan Rus Ortodoks Kilisesi'ne bağlı İlahiyat Okulu'nda görmüştü. İlk öğrenimini tamamladıktan sonra orta öğrenimi için Tiflis'e giderek yine aynı kiliseye bağlı olan Tiflis Ruhban Okulu'nda eğitimine devam etmişti. Bu süreçte Transkafkasya'da yaşayan Rus Marksistlerden etkilenerek devrim hareketlerine katılan Stalin, 1896-1897 yıllarında Marksistlerin düzenlediği yasa dışı toplantılara iştirak ederek Marx, Engels, Lenin ve Plehanov'un yazılarını okurken zihin dünyası ve çevresi tamamen değişmişti. Kilise eğitimine rağmen Marx, Engels, Lenin ve Plehanov'un yazılarından etkilenerek 1898 yılında Tiflis bölgesinde işçiler ve zanaatkarlar arasında Marksist ideoloji propagandası yapan Mesame Dasi grubunun üyesi olmuştu. Tiflis Ruhban Okulu'nda sürdürdüğü dini eğitimini 29 Mayıs 1899 tarihinde sonlandırarak tüm zamanını Marksizm propagandası ve yasa dışı devrimci faaliyetlerle geçirmeye başlayan Stalin, yaşamının ilerleyen dönemlerinde bu süreci devrimci harekete 15 yaşında o sırada Kafkasya'da yaşayan Rus Marksistlerin bazı yeraltı gruplarıyla ilişki kurduğumda katıldım. Bu gruplar beni derinden etkilediler ve bana yasa dışı Marksist yapıtları okuma beğenisini aşıladılar şeklinde anlatmıştı. 1901 itibariyle Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi yani RSIDP'nin Tiflis Teşkilatı'na katılan ve takma adı olarak Koba'yı seçen Stalin, daha sonra talimat üzerine Batum'da Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi'nin örgütlenmesi faaliyetlerinde de yer almıştı. 1902 yılında Batum'da siyasi bir işçi gösterisine liderlik ettiği gerekçesiyle tutuklanan ve 3 yıllığına Sibirya'ya sürgüne gönderilen bu genç devrimci, 1904 yılında sürgünden kaçarak Şubat 1904'te Tiflis'e geri dönmüştü. Aralık 1904'te Japaridze ile Bakü'de gerçekleşen işçi grevlerini organize eden Stalin, bu süreçte işçiler arasında yayılmakta olan sosyalist görüşler içerisinde Leninizmi, Menşevizm ve diğer başka görüşlere karşı açıkça savunmaktaydı. 1905'te Bolşevik bir aileden gelen Yekaterina Svanidze ile evlenen Stalin, 12-17 Aralık 1905 tarihleri arasında Transkafkasya Bolşeviklerinin temsilcisi olarak Finlandiya'da gerçekleştirilen Tüm Rusya Bolşevik Kongresi çalışmalarına katılmış ve burada da hem kendisinin hem de Rusya'nın hem de dünyanın kaderini değiştirecek olan Lenin ile ilk kez karşılaşmıştı. Bu arada 11 Nisan 1906 tarihinde başlayacak olan 4. Parti Kongresi'ne katılmak üzere kongrenin düzenleneceği Stockholm'e hareket eden Stalin, Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi'nin 1907 yılında planladığı 5. Kongresi'nin Kopenhag'da gerçekleştirilememesi üzerine Kopenhag yerine Londra'ya geçmiş, bu kongreye delege olarak katılmıştı. Stalin bu kongrede gelecekte kendi iktidarı döneminde yol arkadaşlığı ve Dışişleri Bakanlığı yapacak olan Litvinov ile tanışmıştı. Bakü'de 1907 yılının Temmuz ayı itibariyle çeşitli gazetelerin yayın faaliyetlerinde yer alan Stalin, 1908 yılında bir daha tutuklanarak sürgüne gönderilmişti. Geçen seferde olduğu gibi 1909 yılında yine sürgünden kaçan ve Bakü'ye dönerek devrimci faaliyetlerini sürdürmeye başlayan Stalin, 1910 yılının Mart ayında bir kez daha tutuklanmış ve 1,5 yıllık hapishane hayatının devamında sürgüne gönderilmişti. 1912 yılında sürgün hayatı devam ediyorken Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi Merkez Komitesi'ne seçilen Stalin, 1912 yılının Şubat ayında sürgünden bir kez daha kaçarak St. Petersburg'a dönmüş, burada Bolşevik taraftarlarının yayın organları olan Zvezda ve Pravda gazetelerinin yayın faaliyetlerine katılmıştı.
Devrim süresince hayatı hapis, sürgün ve sürgünden kaçış ile geçen Stalin, Nisan 1912'de tekrar tutuklanmış ve Narımski bölgesine 3 yıllığına sürgüne gönderilmiş olmasına rağmen Eylül ayında sürgünden tekrar kaçarak St. Petersburg'a gelmiş ve Pravda'daki faaliyetlerini devam ettirmişti. 1913 yılının Şubat ayında tutuklanarak Turuhanski şehrine sürgüne gönderilmiş ve 1916 yılına kadar burada kalan Stalin, 25 Mart 1917 tarihinde Petrograd'a dönmüş, partinin Merkez Komite Bürosu ile Pravda'nın editörü olarak görev almıştı. Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi'nin Nisan Konferansı olarak da bilinen 7. konferansına katılan ve ulusal meseleler hakkında bir konuşma gerçekleştiren Stalin, burada yeniden Merkez Komite üyesi olarak seçilmiş ve komitenin yayın organları sayılan Pravda ve Soldat gibi gazetelerde yöneticilik görevleri üstlenmişti. Ekim devriminin hazırlanmasında ve devrimde aktif rol alan bu genç devrimci, devrimin başarıyla gerçekleştirilmesinin ardından 8 Kasım 1917 tarihinde düzenlenen 2. Tüm Rusya Sovyet Kongresi'nde Tüm Rusya Merkezi Yönetim Komitesi'ne seçilmiş ve ilk Sovyet hükümetinde Milliyetler Komiseri olarak görev almıştı. Mart 1918 tarihinde gerçekleştirilen Rusya Komünist Partisi'nin 7. Kongresi'nde de Merkez Komitesi üyesi seçilen Stalin, 1918-1920 yılları arasında devam eden iç savaş yıllarında Merkez Komite'nin talimatı üzerine partinin askeri kanadı olan Devrimci Askeri Konsey'de yer alarak Batı, Güney ve Güneybatı cephelerinde mücadele etmişti. Bir süre Tüm Rusya Merkezi Yönetim Komitesi'nde İşçi Köylü Savunma Konseyi temsilciliği görevinde de bulunmuş, bu süreçte parti içerisinde savaşçı yönünü ön plana çıkarmış ve 27 Ekim 1919 tarihinde Kızıl Bayrak Nişanı ile ödüllendirilmişti. Barışçıl sosyalist yapıya geçiş dönemi olarak da adlandırılan bu dönem içerisinde parti karşıtı gruplara ve hiziplere karşı mücadele eden Stalin, Rusya Komünist Partisi'nin Mart-Nisan 1921 tarihinde gerçekleştirilen 10. Kongresinde ulusal meselede partinin sonraki görevi başlıklı bir konuşma gerçekleştirmiş, ertesi yıl gerçekleştirilen 11. Kongre sonrasında 3 Nisan 1922 tarihindeki Rusya Komünist Parti Merkez Komite toplantısında Merkez Komite Genel Sekreterliğine seçilmişti. İleride elde etmek istediği iktidar çerçevesinde partiyi kendi amaçları doğrultusunda tasarlayıp parti içi atamaları da bu minvalde düzenlemeye başlamıştı. Bu genç devrimci kariyer basamaklarını birer birer çıkarken ileriki yıllardaki iktidarı için ise köşe taşlarını döşemekteydi. Ölümünden önce Lenin, Stalin'in genel sekreterlik görevinden alınmasını istemiş ancak Lev Kamenev ve Grigori Zinovyev ile anlaşan Stalin bu isteğin gizlenmesini sağlamış, Troçki'ye karşı iktidar mücadelesi vermeye başlamıştı. Nisan 1923 tarihinde gerçekleşen Rusya Komünist Partisi'nin 12. Kongresinde parti ve devlet inşasında ulusal anlar başlıklı bir konuşma gerçekleştiren Stalin, bu süreçte Lenin'in rahatsızlığından da faydalanmış ve parti içerisindeki Troçkist hizibe karşı mücadeleyi hızlandırarak konunun parti içerisinde tartışmasını sağlamıştı. Ocak 1924'te tartışmanın sonuçları ve partideki küçük burjuva önyargısı hakkında başlıklı konuşmasıyla 13. Parti Konferansı'nda parti içerisinde küçük burjuva önyargısının ifade edicileri olarak Troçkistleri şiddetle kınamıştı.
Troçki, Stalin'in iktidarı için çok önemli bir engeldi ve pasifize edilmesi gerekiyordu. Çünkü Troçki, yürütmekte olduğu savaş komiserliği görevinin de etkisiyle parti içerisinde güçlü bir konumda olmasının yanı sıra Lenin'den sonraki lider olarak adlandırılmaktaydı. Ancak gerek kendisinin yapmış olduğu bazı hatalar gerekse de Stalin'in akıllı politikaları sayesinde iktidarı kaybederken Stalin, Lenin'in ölümü sonrasında radyoda gerçekleştirdiği konuşmalar ve gazetelerde kaleme aldığı yazılar ile halk arasında da popülaritesini arttırmaktaydı. Bu süreçte Buharin ile ittifak kuran Stalin, Kamenev ve Zinovyev'e karşı hareket ederken Troçki önce 1926 yılında Politbüro'dan daha sonra ise 1927 yılında Zinovyev ile birlikte Parti Merkez Komitesi'nden çıkarılmıştı. Nikolay Buharin'in de iktidardaki etkisini azaltan Stalin, 1927 yılı itibariyle Sovyet idaresinin mutlak sahibi olmuş ve dünyanın bir kutbunu temsil edecek olan Sovyet Rusya'nın yeni lideri olmuştu. Bundan sonraki süreç ise dünyanın şu ana kadarki en kanlı savaşında en çok kaybı veren Rusya ve yarım yüzyıl sürecek olan Soğuk Savaş dönemi olacaktır. Lenin'in ölümünden sonra Stalin, Sovyetler Birliği Komünist Parti politikasının detaylandırılması ve uygulanmasında, ekonomik ve kültürel kalkınma planlarında, ülkenin savunma kabiliyetini güçlendirmeye yönelik tedbirlerde ve parti ile Sovyet hükümetinin dış politika uygulamalarında aktif rol almış ve partinin diğer önde gelen liderleriyle birlikte Leninizm karşıtlarına karşı uzlaşmaz bir mücadele yürütmüştü. Troçkizmin ve sağcı oportunizmin ideolojik ve siyasi yenilgisinde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin sosyalizmin zaferi amacıyla Leninizm öğretisini savunmada ve partinin birliğini sağlamlaştırmada önemli roller oynamıştı. Sosyalizmin inşasındaki kilit görev ülkenin ekonomik bağımsızlığını, ekonomik olarak tüm dalların yeniden inşasını, Sovyet devletinin savunma kabiliyetini de sağlayan sosyalist sanayileşme olmuştu. Ayrıca bu süreçte kültür devriminin uygulanması da sosyalizmin ve Sovyet Rusya'nın zaferi için büyük önem taşımıştı. Tüm bunların sağlanmasında ise Stalin önemli görevler üstlenerek ön plana çıkmıştır. Stalin döneminin üzerinde en çok konuşulan hadiselerinden birisi Büyük Tasfiye, Büyük Terör Dönemi veya Yezhov dönemi olarak da adlandırılan bir takım Sovyet vatandaşlarına uygulanan sürgün, hapis ve idam cezaları sürecidir. Tasfiyelerin nedenleri hakkında genel olarak iki farklı görüş bulunmaktaydı. İlk görüş Stalinist resmi tarih yazımıdır ve ona göre 1930'lu yıllarda Komünist Parti'ye ve genel olarak ülkenin bütünlüğüne karşı bir komplonun açığa çıkarılmış olmasıdır. Parti içinde üst kademelerde bulunan çoğu kişi aslında parti içindeki gizli düşmanlardı ve bu düşmanlar Lev Troçki tarafından yönetilen ve işlerinde uzun süredir partinin en üst görevleri içinde bulunan ve kendilerini Lenin'in en yakın yoldaşları olarak gösteren Zinovyev, Buharin, Kamenev, Ryukov gibi kişilerden oluşuyordu. Stalin'e göre bunların amacı Sovyetler Birliği'ni yıkıp kapitalizmi geri getirmekti ve bunlar bu uğurda Almanlarla bile işbirliği yapmaktan çekinmemişlerdi. Stalinist teze göre hain olan bu kişiler halka açık davalarda yargılanmış, parti istihbaratının ve partinin çabalarıyla açığa çıkarılıp suçlarını kabul etmiş ve Sovyet Devleti tarafından adilce cezalandırılmışlardı.
Gerçek olan ise bunlar Stalin'in iktidarına tehlike oluşturan kişilerdi ve mutlaka tasfiye edilip sistemin dışına itilmelilerdi. Buna karşılık Sovyet muhaliflerinin ve batılı araştırmacıların Stalin'in tasfiyeleri hakkındaki tezine göre ise 1930'lu yılların ortalarında Stalin kendisine muhalif olanların tutuklanmasını ve öldürülmesini talep etmişti. Stalin'in bu isteğine Politbüro içindeki Kirov gibi ılımlı üyeler karşı çıkmışlardı. Ancak Stalin 1934 yılında Kirov'un yükselişini önlemek için onun ortadan kaldırılmasına karar vermiş ve 1 Aralık 1934 tarihinde Kirov, Leningrad Parti binası içinde suikasta uğramıştı. Stalin'in kendisine alternatif olacak birinin bulunmasına asla tahammülü yoktu. Kirov'un suikastinin üzerinden birkaç saat geçmeden Stalin olağanüstü hal ilan ederek teröristlerin davalarındaki temyiz haklarını kaldırmış ve idam cezalarını mecburi hale getirmişti. Tasfiyenin resmi olarak başlama sebebi Sergey Kirov'un öldürülmesi sonucunda açığa çıkan Sovyet karşıtı Troçkist gruplardı. 1935 yılındaki tasfiyede yaklaşık 300 bin parti üyesi Komünist Parti'den ihraç edilmiş ve 3 büyük göstermelik yargılama tasfiyeyi pekiştirmişti. Bu yargılamalardan ilki Ağustos 1936'da, ikincisi Ocak 1937, Şubat 1937 tarihleri arasında ve üçüncüsü de Mart 1938'de gerçekleşmişti. Her davada da üst dereceli Sovyet devlet adamları yargılanmış ve infaz edilmişlerdi. 2 Temmuz 1937 tarihinde Politbüro, yerel parti sekreterlerine bölgelerinde düşmanca davranan anti-Sovyet unsurlarını tutuklamalarını ve öldürmelerini emretmişti. 30 Temmuz'da bölgeler için ölüm ve sürgün kotaları getirilmişti. İçişleri Halk Komiserliği tarafından Sovyetler Birliği içinde 72.950 kişinin kurşuna dizilmesi ve 259.450 kişinin tutuklanıp sürgün edilmesi gerektiği belirtilmiş ve 1937 yılının Ağustos ayında Stalin, İçişleri Halk Komiserliği üyelerine tutuklama ve infaz kotaları getiren bir emir yayımlamıştı. Tasfiyeler partinin üst kademelerinin ötesine uzanmış ve önde gelen akademisyenler, yabancı dil öğretmenleri, diplomatlar, azınlık liderleri de tasfiye edilirken tasfiyeler sonucunda yüksek rütbeli 733 ordu komutanından yaklaşık %79'una denk gelen 579 kişi tasfiye edilmişti. Büyük tasfiye ile ilgili ikna edici istatistikler mevcut olmadığı için ilgili dönemde öldürülenlerin sayısı tam olarak belli değildir. Mevcut kaynaklarda oranlar değişiklik göstermekle birlikte ilginç bir şekilde büyük tasfiye döneminde suçlananlar çoğu zaman kendilerine yöneltilen anlamsız iddiaları kabul etmek zorunda kalmışlardı. Bunun bir sebebi suçlananların bir kısmının sahip oldukları parti disiplininden dolayı Komünist Parti'nin asla yanlış yapamayacağını düşünmeleri, diğer bir sebebi ise sorgulamalar sırasında işkence görmeleri ve aile bireyleriyle sevdiklerinin tehdit edilmeleriydi. Stalin'in yürüttüğü tasfiye politikaları ve İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıcı etkileri sonucunda 1946 yılında Komünist Parti üyelerinin sadece üçte biri Almanya'nın Sovyetler Birliği'ni işgali öncesinde partiye üyeydi ve bunun üzerine tasfiye ve üye alımlarının zorlaştırılmasına yeniden başlanmıştı. Büyük tasfiye boyunca Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin neredeyse bütün bölge teşkilatlarının üst kadroları tasfiye edildi ve eski Bolşevik kadronun büyük bir kısmı ortadan kaldırılarak yerlerine rejim tarafından daha güvenilir addedilen, sorgulamayan, yaratıcı olmayan, denileni yapan ve makamlarını tasfiyelere borçlu olan yeni bir parti yönetici nesli oluşturulmuştu.
Sovyetler Birliği'nin diğer cumhuriyetlerindeki Rus olmayan Komünist Parti teşkilatları da tasfiye edilerek yerlerine Rus asıllı yöneticiler atanmıştı. Sovyetler Birliği içindeki tasfiye o denli yoğun boyutlara ulaştı ki bir nesil Troçki ve tasfiye edilen diğer önde gelen komünistler hakkında hiçbir şey bilmez hale gelmişti. Stalin rejimi oluk oluk kan akıtıyordu. Ancak tüm bunlar henüz daha başlangıçtı. Çünkü henüz büyük savaş başlamamıştı. Beliren savaş ihtimali döneminde ve Sovyetler Birliği'nin 2. Dünya Savaşı'na dahil olduğu ve Büyük Vatan Savaşı olarak adlandırılan 1941-1945 yılları arasındaki dönemde iktidarı elinde bulunduran Stalin, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin savunmasında ve Almanya ile Japonya'nın yenilgiye uğratılmasında önemli bir figür olmuştu. 6 Mayıs 1941 tarihinde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Halk Komiserleri Konseyi Başkanı, 30 Haziran 1941'de Savunma Komitesi Başkanı, 19 Temmuz'da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Savunma Hakları Komiseri ve 8 Ağustos'ta da Silahlı Kuvvetleri Yüksek Komutanlığı görevlerini üstlenen Stalin, Sovyet hükümetinin başı olarak ABD ve Büyük Britanya liderleriyle birlikte 1943 yılında Tahran, 1945 yılında Kırım ve Potsdam konferanslarına katılmıştı. Savaş sonrası dönemde Stalin Parti Merkez Komite Sekreterliği ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Halk Komiserleri Kurulu Başkanlığı görevlerini sürdürürken bu yıllarda Sovyet hükümeti savaşın izlerinin silinebilmesi amacıyla çok yönlü reform faaliyetlerinde bulunmuş ve Sovyetlerin uluslararası konumunu güçlendirmeyi amaçlayan bir dış politika yürütmüştü. Stalin dönemi Sovyet Rusya-Türkiye ilişkilerine değinecek olursak, Stalin döneminde Türk-Sovyet ilişkileri 1930'lu yıllarda boğazlar konusunda zaman zaman gerilse de iki ülke arasında ciddi bir çatışma yaşanmamıştır. İkinci Dünya Savaşı öncesi ve savaş sırasında yaşanan gelişmeler ise özellikle Türk tarafında ciddi rahatsızlıklar uyandırırken bunda Stalin'in boğazların statüsünü değiştirmek istemesi ve Sovyetler Birliği ile Almanya arasında savaş sırasındaki görüşmelerde Kars, Ardahan ve Artvin'in pazarlık konusu yapılması etkili olmuştu. Yine Sovyetler Birliği'nin Montreux Boğazlar Sözleşmesi hükümleri ve Türkiye'nin Trakya sınırı konusundaki talepleri de ilişkileri geren konuların başında gelmiştir. Ve Sovyetler Birliği kamuoyunu yönlendirmeye, Potsdam ile Tahran gibi uluslararası konferanslarda Türkiye'yi savaşa dahil etmeye ve Boğazları müttefik devletlerin savaş filolarına açtırmaya çalışmıştı. Türkiye'nin savaşa girmeme konusundaki kararlılığı sonrası Yalta Konferansı'nda Stalin aynı konuları yeniden gündeme getirmişse de yine başarılı olamamıştı. Stalin'in Türkiye politikası İkinci. Dünya Savaşı'nın seyrine göre sık sık değişiklik göstermiştir. Başlangıçta Türkiye'nin tarafsızlığını muhafaza edilmesi yönünde bir politika takip eden Stalin, savaşın Sovyetler Birliği sınırına dayanması sonrası bu politikayı terk ederek Türkiye'yi savaşa çekmeye çalışmıştı. Alman ordularının Sovyet kuvvetleri tarafından mağlup edilmeye başlanması sonrasında ise bu defa yeniden Türkiye'nin tarafsızlığı politikası takip edilmeye başlanmıştır. Potsdam Konferansı'nda Türkiye konusunu yeniden gündeme taşımaya çalışan Stalin, Boğazlar ve Montreux'ün Sovyetler Birliği'ne zarar verdiğini iddia ederek bazı hükümlerinin değiştirilmesi için girişimde bulunmuşsa da İngiltere de bu konuda Stalin'i desteklememişti. ABD, Boğazların savaş ve barış dönemlerinde bütün ülkelerin ticari gemilerine açık olması teklifini Türkiye'ye bildirmiş, Türkiye ise Stalin isteklerini bir tehdit olarak kabul etmiş ve ABD ile İngiltere'ye bir nota göndererek Boğazlar konusunda Sovyet isteklerine son verilmesini istemişti.
Bundan sonra Boğazlar konusunda ABD ile Türkiye arasındaki olumlu hava Sovyetler Birliği ile ABD arasındaki ilişkilerin zayıflamasına sebep olmuştu. Buna karşın Sovyetler Birliği bir taraftan Kafkaslar'da etkinliğini geliştirmeye çalışırken diğer taraftan da Potsdam'daki taleplerini Türkiye'ye iletmişti. Ayrıca 19 Mart 1945 tarihinde 1925 Dostluk ve Tarafsızlık Paktı Anlaşması'nın uzatılmayacağı da Sovyet hükümeti tarafından Türkiye'ye bildirilmişti. Buna karşılık Türkiye'nin sert cevabı sonrası ABD ve İngiltere ile görüşmeler yaparak amacına ulaşmaya çalışan Stalin, yayılmacı faaliyetlerinden sonuç alamayacağını anlamış ve 1947'de Türkiye'ye saldırma gibi bir niyette olmadığını her iki devlete de bildirmek zorunda kalmıştı. 1948'de NATO'nun kurulması sonrası 1949'da atom bombasına sahip olduğunu açıklayan Sovyetler Birliği, Türkiye'nin NATO'ya girişine engel olmaya çalışmışsa da Türkiye Stalin yönetimindeki Sovyetler Birliği'nden gelebilecek muhtemel tehlikelerin de etkisiyle 18 Şubat 1952'de NATO'ya üye olmuştur ve NATO şemsiyesi altına girerek hem güvenlik açısından bir dayanak sağlamış hem de Batı bloğuna katılarak tarafını belli etmiştir. Stalin'in 1953'te ölümü sonrasında Nikita Kruşçev zamanında Sovyetler Birliği-Türkiye ilişkilerinin temeli Stalin zamanında bozulan ilişkilerin yeniden kurulması şeklinde gelişmiştir. 5 Mart 1953 tarihinde hayatını kaybeden Stalin, 1919-1952 yılları arasında Komünist Parti Politbüro üyesi, 1952-1953 yılları arasında Sovyetler Birliği Komünist Parti Merkez Komitesi Prezidyum üyesi, 1925-1943 yılları arasında Komintern Yönetim Kurulu üyesi, 1917 yılından itibaren Tüm Rusya Merkez Yönetim Kurulu üyesi, 1922 yılından itibaren Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Merkezi Yönetim Komitesi üyesi olmuştu. Ayrıca 3 Nisan 1922 ile 16 Ekim 1952 yılları arasında Sovyetler Birliği Komünist Parti Merkez Komitesi Genel Sekreterliği ve 6 Mayıs 1941 ile 5 Mayıs 1953 tarihleri arasında Sovyetler Birliği Halk Komiserleri Kurulu Başkanlığı görevlerinde de bulunmuştu. 1939 yılında Sosyalist İşçi Kahramanı, 1943 yılında Sovyetler Birliği Mareşali, 1945 yılında Sovyetler Birliği Kahramanı ve yine aynı yıl en yüksek askeri rütbe olan Sovyetler Birliği Generalissimo unvanlarını almıştı. Ayrıca 3 kez Lenin Nişanı, 2 kez Zafer Nişanı, 3 kez Kızılbayrak Nişanı, 1 kez Suvorov Nişanı, 1 kez Moskova'nın Savunması Madalyası gibi diğer başka madalyalar ile ödüllendirilmişti. İdareciliğinin yanı sıra çok sayıda eserler kaleme alan Stalin, 1913 yılında yayınladığı Marksizm ve Ulusal Sorun, 1924 yılında yayımladığı Leninizmin İlkeleri ve 1946 yılında yayımlanan Leninizm Üzerine adlı eseri yayımladığı kitaplardan bazılarıydı. 5 Mart 1953 tarihinde hayatını kaybeden Stalin'in 9 Mart 1953 tarihinde gerçekleşen cenaze töreni sonrasında Kızıl Meydan'da Lenin Mozolesi'nin yanına defnedilirken Stalin ölümünün yankıları sadece Sovyetler Birliği'nde değil, Doğu bloğu içinde de bulunan diğer ülkelerde de hissedilmişti. Dünya tarihinin en katı ve eli kanlı diktatörlerinden olan Stalin, arkasında milyonlarca insanın acısını, gözyaşını ve ölümlerini bırakacaktı. Miras bıraktığı Rusya ve dünya ise 1991 yılına kadar yaya gerilmiş bir ok gibi kalacak ve yerkürenin her yerinde kapitalist Batı bloğu ile sosyalist Doğu bloğunun mücadelesine sahne olacaktı.
Dünyanın görüp görebileceği en kanlı diktatörlerinden olan Joseph Stalin ile ilgili hazırladığımız video bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video ve kanal ile ilgili eleştiri ve düşüncelerinizi hem videonun altındaki yorum kısmına hem de kanalımızdaki topluluk sekmesine yazarak belirtebilirsiniz. Daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere, esenlikle kalın.